Tam drop'a gelirler zaten şimdi ya. Drop'a gelir. İyice teker teker vuracaklar.
Geldi arkadan kaç.
Aha geldi vallahi. S tarafında.
Ne dedim ben? Aha arkadan da araba geldi.
Aynı andaydım biriyle. Biri A V M ile vurdu, birisi normal sıktı. Yakalarsam.
Nereden sıkıyor?
Ev tarafı herhalde ya. Sol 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 sol.
Aman aman. Aa, geri bas, geri bas, geri bas. <laughs>
Gelin dedik de bu kadar da gelin demedik yani. Araba geçiyor aşağıdan. Tepenin diğer ucuna gittiler.
Hangarlara biri geldi buggy'de biraz önce. Aha Allah beni indirdi. Allah Allah Allah.
Ne yapıyorsunuz lan?
Baş.
Kaldırıyorum. Ne oluyor oğlum? <laughs>
Sağdan falan gördüm. Tek mi ki o?
Nereden vurdu la?
Ben kimseyi göremiyorum.
Kayanın arkasında biri.
Bana sıkıyorlar ama.
Hile var bunda. Tepede hepsi var.
Sağında lay tepede.
Aha tepedeler.
Üç kişiler.
Kaç, arabayı patlatacaklar.
Üç kişi sağdan basacak.
Ama buradaymıştı. Size dedim ki kim sıkmayın. <laughs> Evrim bombala oraları. Bombala yat. Bak önünde önünde.
Bir de
Sağda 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 onu bırak. Bak, öbürü de yanında hemen.
Tepede kalmış mesela.
kamuflajdı yanında. Önünde bak.
Yan, yansın o zaman. Sol vurdu.
Tam yer, yerine attın da.
Şerefsiz rahat bırakmadı ki bir.
Arada kaldık. Evren Sarper bitti gel. O neydi la? Araba niye uçtu öyle?
Zımılattılar.
Bomba attı. Eren solunda var.
Arkada. Solunda da var. Gösterme. Soluna, soluna gösterme.
Hangar tarafı var.
Sağda.
Sağdan geliyor bak.
Tamam. Bırak. Ona gelecek şimdi biri.
Sola doğru at biraz.
Oha la.
Oturdu amma. Oturdu amma. <laughs>
Aa diyor. <laughs>